Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden 31 Temmuz Perşembe. <laughs> Lütfen alkış tutalım. Şimdi bu vlogu ne kadar çekebilirim bilmiyorum ama kına günümü vloglamak istiyorum. Efendim anne? Kızlar elbiselerini unutmuş.
Ay gerçekten.
Ablam gelecek, ablam getirir arkamızdan. Olur. Yo yo. Hayır, senin şey yapmana gerek. Okey tamam. Anne onu unutturma, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Aferin size. Ben de size güvenip şunu unutmayın diyorum. Neyse tamam. Büşra ödeşmiş olduk. Gerçi ben sana söylemedim. Büşra'nın düğününde Büşra bana bir tek görev verdi. Telefonumu unutma. Koltuğun tam arkasına saklamış, şarjı öyle takmış. Unuttum ben de yani. O günden beri vicdan azabı çekiyorum. Ve şimdi hazırlanmak için Selçuk bizi otele bırakacak. Sonra da kendisi hazırlanıp otele gelecek. Daha sonrasında da akşam 6 gibi kına yerine geçeceğiz. Ya da kına başlayacak. Bu şekilde ben ara ara çekmeye çalışırım zaten. Tırnaklarım olmuş. Çok güzel. Bize geldik. Kuryeyle gönderecekti. Yetiştiremezsiniz Fatma Nur. O bırak onu, sen aldığını al. Kuryeyle gönderecek. Otele girdik. Nalan ablaları bekliyoruz. Bu şekilde resepsiyonda oturuyoruz. Çekmedim seni, merak etme. Takipçilerime bir hi yapmak ister misin?
Hi.
Hi. Korelilere benziyor arkadaşım.
Nasılsınız? Büyücüyüm ben.
Evet, benim 29 yaşında evleneceğimi bilen o kız işte.
Evet. Bir yüzük ve bir saç teliyle sizinkilerine bakabilirim.
Biraz bahsedebilir misin nasıl yapınca evlen?
Nasıl yapıyorum biliyor musun?
Evet.
Yüzüğün altın yüzük olması lazım.
Tamam.
Daha sonrasında bir bardak suya böyle yarım bardak su dolduruyoruz.
Tamam.
Sonra kime bakılacaksa o kişinin saç teli lazım.
Tamam.
Kısa saçlıysa bakamayız. Uzatıp gelsin. <laughs> Sonrasında yüzüğü saça geçirdikten sonra sormuşlar mıydı?
Bunu çok sormuşlardı bu arada, biliyor musun? Evet.
Yüzüğü saça geçirdikten sonra ve bardağın üstüne sabit bir şekilde tutuyoruz. Sabitledikten sonra diğer elimizi bırakıyoruz. O kendiliğinden sallanmaya başlıyor. Ben o sırada böyle kulhu falan bir şeyler <laughs> okuyorum. Bildiğim duaları okuyorum.
Allah mesela Allah mübarek.
Sonrasında çarptıkça sayıyoruz. Kaç çıkarsa bu arada duruyor. Görmedin mi? Durdu.
4. Ben zaten inanamıyorum diye diye.
Ya tabii bu fizik falan tamam da <laughs> inanıyoruz arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, ona bakarsanız burçlara da inanıyoruz.
Sonuçta 29. Kaç yaşındasın kardeşim?
29. Evleniyorum.
Ben de 29 bilmiştim.
Evet, bu şekilde. Sen 28'sin değil mi?
28'im.
Benden bir yaş küçük.
Çıtırım ben daha.
Arkadaşlar, benim saçlarım birazcık az olduğu için kuaförüm bana saç ayarladı. Saç bizden önce otele geldi. Resepsiyondaki adama diyorum ki <laughs> bir paketim vardı, saç mı diyor.
Dım saç. Ama yani Ahmetciğim bu nasıl bir şey? Turuncu muyum ben? <laughs> Neyim ben? Bu ne? Acaba yani karıştırsın diye mi bilmiyorum. Gerçek bu arada.
Gerçek. İnsanlar satıyor saçını, biliyorsun değil mi?
Şu da sarı. Allah'ım. Nasıl oldu?
Bir şey diyeyim mi? Bu renk olsaydı saçın elbiseyle Marilyn Monroe gibi. Sana sarı yakışır.
Bu uyumlu mu peki? Uyumlu değil mi?
Değil. Ama şöyle düşün, zaten buradan itibaren eklemeyecek ki. Topuz yapacaksa topuzuna ekleyecek atıyorum.
Saçımı nasıl yaptırayım? Ben hala karar vermedim. Sen elbiseleri gördün, sen de fotoğraflarını gördün.
Önü kapalı ya, altlara kesinlikle toplu olmalı mesela saç.
Yumuşacık bu arada. Bu ne ya? Ay hiç olmadı. Çok kötü oldu. Bana bakın.
Sarıya
Nasıl? Sarı mı bu mu?
kime benzedim biliyor musun? Yıldız Tilbe'ye.
Ben o yere canımı, ömrümü, hayatımı. Dur, rezil olduk. Terasa doğru çıkıyoruz. Nalan ablalar daha gelmedi. Kızlar neredesiniz? Kapı nerede? Kapı nerede?
Aa canım bize mi?
Çıkışı nerede? Kapı nerede?
Sen böyle.
Eşyalarım nerede?
İster misin?
Yok, istemem. Ben hiç böyle şey bir gelinim ben. Gözüküyor. Biz de sevdik zamanında sevmesine. El sallayın. Şimdi ben, evet.
Her şeyi bir yere koyalım. Bir boy aynası var mı?
Aynen.
Aynen.
Boy aynası.
Şurada var abla. Bunlar var.
Şunlar beğenmedin herhalde şunu.
Odaya girmiş bulunmaktayız. Size birazcık oda turu yapmak istiyorum. Böyle bir odamız var. Abla niye topluyorsun?
Çünkü şey yapalım.
Banyomuz var. Bana bakın ama gelin. Ay, şu an bir heyecan yaptım. Niye oldu böyle? Çocuk gibi gülmeyin ya. Azıcık cool olun ya. Birazcık cool olur musunuz? Rica etsem. <laughs>
O manzarası çok güzel.
Şuraya bakar mısın?
Çok biz alışmışız böyle bakmaya.
Çok güzel. Abla burayı gördün mü?
Gördüm işte, o yüzden açmaya çalışıyorum.
Harika. Çok güzel.
Bir tane.
Evet doğru.
Buraya gelirken birazcık makyaj yapmıştım. Onu çıkartmam gerekiyor. Sizi koyabileceğim daha yüksek bir yer yok. O kadar heyecanlıyım ki şu anda bir heyecan bastırdı. Benim için bunca uğraş. Yani hala inanamıyorum.
Bir şey ister misin? Su falan ister misin? Kahve ister misin?
Yo, istemiyorum hiçbir şey.
Bence en güzeli ortadan ikiye ayırıp yapıştırtma.
Yüzüme bir nemlendirici sürsem ya nemlense.
Pınar, nemlendirici var mı?
Yüzümü böyle yıkadım ya, iyice kurudu. Yo, ben sürerim. Alsam yeter.
Evet, hiç naz yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben hallederim. Çantayı da kendi taşımaya çalışıyorum.
Ben...
Sonra ben devam edeceğim, ilgileneceğim.
Okey. Tamam. Biraz uyudum makyaj yapılırken. Ayakta uyudum Burcu, biliyor musun? Gerçekten ayakta uyudum yani.
Dinlenmiş olursun.
Gözlerim içine bir şey değdiği anda sulanıyor. Bilgin olsun.
Hı hı.
Hızlı olabilirsin.
Hiç merak etme.
Tamam.
<laughs>
Nasıl olmuş? Şu keskinlik nasıl sence? Rahatsız eder diye düşünüyordum, etmedi.
Üzerine çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Ben de çok beğendim.
Vereyim mi? Ye ye ye.
Teşekkür ederim.
Ye ye.
Olsun. Sen yap.
Oo, çok iyi. Çok güzel oldu.
Ben çok beğendim.
Merhaba.
Çok beğendim.
Vallahi çok güzel oldun. Ben seni çok beğendim.
Gerçekten çok beğendim elini.
<laughs> Enerjin de güzel. Tutmayınca ben böyle bir yapamayasım geliyor.
İyi. Makyaj şu an ortaya çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor.
Daha da o evet. <laughs> Beğeneceksin. Yüz hatların da çok güzel. Oturuyor direkt.
Günlük makyajımda bile kontür var.
Hmm. Ben de çok severim. Ben ten makyajı çok seviyorum.
Yani.
Göz makyajını aslında ten belirliyor. Bak şimdi daha çok renkler ortaya çıktı.
Katılıyorum.
Evet.
Sen onu ayarlarken ben 2 dakika kalkıyorum. Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim. Şurada elbiselerim var. Allah'ım bayılacağım. Öleceğim. Ben bunu görmemiştim. Ablam gördü mü bunları? Rahatça çekiyorum çünkü YouTube videosunu sonra izleyeceksiniz. Her detayı o kadar güzel, o kadar içime sindi ki normalde şu mini şov yapacağız. Nalan Alageyik'in deyimiyle. Yani bayıldım. Bu çıkış elbisem, bu kaftanım, bu da after party elbisem. Bayıldım.
Duydun mu onu?
<laughs> Bunu yapmak istiyordum. Mı?
Hayır. Hayır şey oldum böyle.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Öyle espri.
Aşkım benim. <laughs> Muzurlaşmaya başladı. Evet. Şu anda geldi.
Ama böyle ah falan demen lazımdı.
Benim.
Dedim ki acaba çok mu koyu?
Yok yok, ben onu kontürleyeceğim.
Ama kontrol ettikten sonra bakalım. Espri yani espri. Abla. Nasıl olmuş?
Harika. Ayça.
Nasıl?
Çok güzel.
Karşıdan bak.
Gözlerin hele bu ne?
Ben de çok beğendim.
Çok tatlı. Ama kaşların da çok güzel olmuş.
Yani inanılmaz.
Çok güzel parlıyor. Çok yerinde. Ve yüzün temiz duruyor Ayça.
Evet. Bulaç bulaç durmuyor.
Evet.
Normalde kızlar kısa. Ben bunu nasıl açacağım abla ya?
Çok kolay, bak şurada hemen.
<laughs> Dans ederken ben böyle fırlatıp atıyorum.
İstediğin zaman yaparsın şovunu.
Tamam. Çok güzel.
Şurada kulisi var.
Şu uçları harika olmuş. Harika. Şunlara bakar mısınız?
Ben bayıldım.
Ben de bayıldım. Kına elbisem. YouTube kanalıma şu elbiselerin mimarını bir göstermek istiyorum. Yani çok teşekkür ederim abla. Hepsi o kadar güzel oldu ki. Çok güzel bir süreç geçirdim Nalan ablayla.
Duygusal.
Ağlamak istemiyorum.
Ağlamak yok, gülmek var.
Ağlamak yok, gülmek var.
Evet, eğlenmek var.
Yani bunlar nasıl elbiseler ya?
Emek.
Yani bayıldım, bayıldım. Favorinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda yazarsanız.
Hadi oynayın.
<laughs> Çok. Abla senin favorin hangisi? Sen yaptın. Senin favorin? After. Benim favorimi sor. Hepsi. Önce hepsi. Sonra da bugün.
Gelinlik after'ımı gelinlikten bile çok
Yani acayip. Evet, gelinlik yani bir şey söyleyeyim mi? Zaten bu arada hepsini çok beğendim. Yani düşün ki %100 ise o da %99, öyle söyleyeyim. Çok güzel.
Onu çok beğendim.
Geçeyim mi? Tamam, saçım için. Hoş geldin.
Gayet ve daha güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü herkes çok...
Kamera görünce Ayça.
Tripodumuz hazır.
Vermiyor.
Boşaltalım, tamamen açık kalsın.
Elini nerede kullandıysan ikinci değişimden sonra da aynı şekilde
Şu ortası nasıl? Göğsünün ortası. Yaklaştım.
biraz daha yavaş. Olabilir, slow olsun.
Tamam, okey, okey.
Çok aceleye gelmiş gibi olsun.
Tamam, olur, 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 olur.
Tamam.
Ya, uyarırsanız ben yapmaya çalışırım.
Elini koy.
Gittim gittim, döndüm.
3, 2, 1, şimdi gelebilirsiniz.
Kınada giyeceğim ilk elbise var. Onun çekimini yapmaya çalışıyoruz. Sonra giyeceğim üstüme, yürüyeceğim. Sıkıldınız mı? Çok güzel olmuşsunuz. Sen niye giyinmiyorsun ısrarla?
Şu an giyinemem.
Daha dik bir yürüyüş.
Daha dik bir yürüyüş, kendinden emin.
Evet.
Olabildiğince şey bir dönüş.
Sadece şunu birazcık kapatacağım.
Sırtını. Aynen.
Döndüm.
Olabildiğince kendini dik tut ama.
Tamam. Allah Allah, kambur muyum ben ya?
Gelebilirsin.
Şurada. Şu. Ucu buradayım. Ayağımın ucu.
Belki ne papyonu takacağım.
Ne yapıyorsun sen çabuk kutusu.
Ver götüreyim.
Uçuyormuş gibi yapar mısın?
Elbise düzgün duruyor mu? Düzeltmeye çalıştım ama. Şunu indiriyorum. Yavaş yürüyorum.
Yavaş.
Tamam.
Sona 2, 3, başla.
What? Arkadaşlar sizler için çok güzel bir videolar falan çekiyoruz ya. Aşırı mutluyum şu anda.
Ayça Gelinin gecesi başlasın. Herkesi ama herkesi sahneye bekliyoruz.
Gelin Hanım. Haseki Ayça Sultan.
Çekiyorsun.
Burayı çek.
Kralı çek, çek, kraliçeyi çek, çek, oradan çek, buradan çek.
Bugün günlerden Ayça gelin dedik, her şeyi onun güzel gönlüne göre yapmaya gayret gösterdik. Sıra geldi gecenin önemini ve anlamını taşıyan kına merasimine. O değerli ellerden güçlü kuvvetli bir alkış daha alabilir miyim gelinim için sizlerden? Gelin hanım elini açıyor mu? Güçlü alkışlar damat beyin annesi gelsin.
Hem annemi hem babamı erkek olsa açsa da gelse.
Hepiniz hoş geldiniz. Kardeşimle ben anneme bir teşekkür etmek istiyoruz. Bizim hep her zaman yanımızda oldu. Her zaman destekti. Ve ona küçük bir hediye vermek istedik bugünün anısına. Anne seni çok seviyoruz.
Atlas. C. Bye bye yap, bye bye. Bye bye.